Ve Suriye meselesi ışığında Türkiye nereye gidiyor? Bir, pembe tablolar ve acı gerçekler diye üçüncü kitap, üç tane ayrı kitabınız var. Bunlara fırsat bulmuşsunuz ama.
Bu önceki yayınımızdan sonrakiler olduğu için eskileri biliyorsunuz. Yani bir yıl önce yaptığımızda onlar son bir yılın
Eskileri biliyorum canım. Hani, evet.
Eser.
ürünleri.
Evet.
Dolayısıyla tabii ki
İyi ki de vaktiniz yokmuş yani.
Gördüğünüz gibi zaman bulamamış. Üç tane ayrı kitap yazmış. <laughs> Şöyle sayın vekilimiz, kamera ben kaçırdım, özür dilerim yönetmenimizden.
şimdi tabii estağfurullah.
Şöyle üç tane kitap yazmış.
Burada birinci kitap başlı başına daha önce mayınla ilgili olan şey mecliste İzzet Bey'in ara verdiği dönemde, 23.
Döneme rastlar.
dönemde biz bir mücadele vermiştik. Tabii ondan sonra Suriye meselesi de olduğu için siyasete girmeden sadece konusunu söyleyeyim. Bugün tam o gün ne söylediğimizi ve niye söylediğimizi haklı çıkaran gerekçeler ortaya çıktı. Önemli bir başlı başına çalışma.
Sizin var mı İzzet Bey öyle kitap çalışması veya yazar mısınız bir yere?
Yani yok, anılar şöyle.
Hani anılar manılar olsun, yarın bir gün hatırlayayım diye.